Hayırlı hafta sonları olsun hepinize. Değerli insanlar. Bugün damda açan bu güzellikleri çekim dedim. Sarı balık ağzı, kaktüs çiçeğimiz. Kaktüs daha boldu dün. Geçmiş şunlar hep kaktüs çiçeği. Kaktüsümün çiçekleri. Da açıyor. Burada da açacak var. Sarı kasım patım. Maşallah güneşte böyle dolu dolu. Tombul tombul oluyor. Bunlar da biz hambeles deriz, mersin ağacı diyorlar. Çiçekleri meyveye dönecek. İnşallah. Narımız. Balık ağızları. Bunlar kuruyanlar tohuma duruyor. Tohum olmuş onlar. Bakın ne kadar yavrulanmış, maşallah yavru vermiş. Bunları denemek amacıyla dama almıştım. Damda daha güzel gelişti tabii ki. Şu kurumuş. Bunlar da fesleğen. Sarı balık ağzı. Bunları da bu kovada biriktiriyorum kompostlarımı. Bütün sebze, meyve kabukları, yumurta, her şey burada. Bunları sonra ekiyorum.
Bunlar tohuma durdu artık. Limonum kocaman oldu. Beyaz kalanşım. Bunlar da tohuma durdular hepsi. Bakın şunların güzelliklerine, tombul tombul. Nanelerim bayağı uzadı mı biçiyorum bunları. Nanelerim. Bu leğenin içi doldu maşallah. Bunlar da hafif eflatun açıyor bu yoncalarda. Uyku çiçekleri. Bakın maşallah kaç tane dal verdi tebeşirim. Mavi tebeşirim. Kaktüsler var. Pembe aşkın gözyaşı var. Biberiyem. Kasayı da yeni oluşturdum. Kediler geliyor içine. Onun için bütün ağaç, tahta ne varsa koydum. Buraya da tere tohumları döküldü. Tekrar tere veriyor. Şu balık ağzı bir mis gibi kokuyor ki kokusunu anlatamam size. Sarıda koku yok ama bu renkte çok güzel koku var. Kasım patım yeni yeni ekmiştim. Açacak. Bamyeler çıkmış. Bamya tohumu atmıştım. Biber var. İçinde Çiçeklerin her türü var. Her türü var bunda. Kapatmış. Fesleğenlerime bakar mısınız? Bir kökte iki renk. Hem yeşil hem mor fesleğen. Bu böyle köşeye gölgeye aldım bu. Güneşi sevmiyor pek. Geçen yaz açtı. Eylül'de açtı. Sarı. Sarı açtı. Zambak glayöl gibi. Tam ismini bilmiyorum. Bu da nane kası. Böyle açık eflatun açıyor bu yonca çiçekleri. Ya da nanelerim. Bunlar hep kompost. Yeni oluşturdum bunu. Üstüne nane ekince naneler etkilenmiyor. Kompost yakmıyor. Bakın şunlara, beyaz kelebekler gibi. Arkadaşlar gel de sevme bunları ya. Beyaz uçuşan kelebekler gibi. Bu da telgraf türü. Bunlar da yonca çiçekleri. İçinde sardunya var. Bakın zambaklarım, gazanyalar, sardunya. Bu masanın üstü böyle rengarenk. Çok güzel. Galiba bu gazanya tohum veriyor. Kuruyanları geri diplerine atıyorum. Tohum oluyor. Şunları çok seviyorum ya. Bakın beyaz kelebekler gibi sanki üstünde uçuşan kelebekler var. Bunda da var. Hem fesleğen var içinde hem bunlar karışık bitiyorlar. Buna bamya tohumu gelmiş. Şunlara bakın arkadaşlar, o kadar güzeller ki renkler. Harika ya.
Sarı, pembe, turuncu. Arkadaşlar bu da tohum veriyor. Bunun tohumunu gördüm ben. Şöyle kuruyan çiçek dibinden bu da tohum veriyor. Ama gerek yok yani. O kadar dalından o kadar güzel tutuyor ki bu hemen kolayca tutuyor. Hiç gerek yok. Bunlar da maşallah her baharda yaprak sayısı artıyor. Karanfilim de bayağı kocadı. Daha 2 senelik arkadaşlar hemen kocadı. Onun için yani şimdi daha tutmaz da kışın, kış içinde Mart, Nisan gibi çok buduyorum onu, çok ekiyorum. Bunlar da İzmir ipekleri, kaktüsüm. Ay açmış arkadaş İzmir ipi. Açmış açmış. Renk cümbüşü bunlar gerçekten harikalar. Bu çok arsız bir türü. Hem tohum veriyor hem de öyle kendiliğinden çıkıyor her sene. Dertsiz derler ya, dertsiz bir türü. Buz çiçeğimin renklerine bakın. Kırmızı kırmızı açmışlar. Arılar dolanıyor etrafında. Çiçeklerimin etrafında arılar dolanıyor. Arada yabani otlar da çıkıyor tabii ki. Onları temizliyoruz. Avokadom bayağı büyümüş. Bakın burada gülüm var. Akşam sefaları yavru ağzı olan. Yavru ağzı olan akşam sefası. Bu da yeni oluşturduğum bir kasa. Karışık. Burada da süslerim var. Arkadaşlar koparıp yiyoruz. Bunlar bu kış ürettiklerim.
Maşallah hepsi de faaliyete geçti. Bu kış diktim bunları. Görüyor musunuz? Kasalar dolu dolu. Yani küçük saksılarda kompost yapmıyorum ama ben böyle büyük kasaların altına kovada biriktiriyorum. Ondan sonra da onları tamamen kompost kaplıyorum. Kompostun verdiği avantajı görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Yeşil yeşil. Burada da poşette kara lahanamız vardı. Köklenmişti. Getirdim buraya ektim. Bakın yeni yeni yapraklar çıkartmış. Leş kaktüsüm açtı. Açtı. Geçen çiçekleri de var. Yeni gelecekler de var. Burada da her şey var. Sukulent var. Sempervivum var. Sempervivum çiçekler. Bakın bu da telgraf. Kaktüs çiçekleri. Arkadaşlar gün aydınlıktan, güneşten benim gözüm görmüyor. Size çekiyorum ama benim şu an gözüm hiç görmüyor. Leş kaktüsü. Ama bu kış bunları kökten ayırdım, bu leş kaktüslerini. Bayağı bir çoğaltıma aldım. Bunu da yeni ektim. Mercan çiçeği diyorlar. İnşallah tutar. Bu kaktüsüm daha hiç çiçek açmadı. Neredeyse bir metreye yakın, abartmıyorum boyu. 60 santim falan var, daha fazla. Bunlar da çok güzel. Her gün açıyor bunlar. Her gün yeniliyorlar kendilerini. Bu kaktüsüm de çok uzadı. Bu da çiçek açmadı. Bunu da görmedim çiçek açtığını. Bakın yakut kolyesi. Bayağı dalı sanki ağaç dalı gibi olmuş.
Bu da tüylü telgraf. İçinde çıkan süs biberleri var. Sardunyamız. Bakar mısınız? Üzüm gibi, üzüm gibi güneşte kapatmışlar. Bunları açık eflatun oluyor. Rengi bu yonca çiçeklerin. Dut üstünde bitti galiba, daha göremiyorum. Arada tek tük alıyordum ama dutumuzun üstünde bitti. Buralarda böyle. Cevizimiz yeşerdi. Zeytinimiz. Bu sene bayağı zeytin var üstünde maşallah. Bakın semizotlarına. Tam toplayıp salatalarıma katıyorum. Sarmaşık açmış kapatmış zeytinin dibinde. Bu sarmaşık tohum veriyor arkadaşlar. Tohumlarını alabiliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla hoşça kalın. Sağlıkla huzurlu kalın inşallah. Şu güzellikle kapatayım.